Asıl sorun burada Türkçe söyleyip söyleme sorunu değil. Eğer sana Hanzo ve Kro deniliyorsa peki sen neden onun içinde kendini tarif etmiyorsun? Yani öyle göstermeye çalışmıyorsun.
Yani kro olarak mı göstereyim kendimi?
Hayır, yani sana Kro deniliyorsa aslında senin kimliğine de Kro deniliyor. Senin kültürüne de Kro deniliyor.
Hayır, o
Diline de, yani senin ana dilin olan şeye de Kro deniliyor.
benim kimliğime denmiyor, o şahsıma deniliyor. Şahsıma dendiği için gülüp geçiyorum. Çünkü bana kro diyen
Hayır, şahsına değil, direkt orada söylemselleşiyor orada. Yani söylemli senden çıkıyor artık.
şimdi bro ve kro ve mağara adamı diyen gün geliyor alkışlıyor. Onun alkışlayacağını bildiğim için kimliğime de söylese o kimliğimi de birlikte benden birlikte alkışlıyor. Onu biliyorum yani bir gün alkışlayacak. Onu bekliyorum sabırla ve alkışlıyor.
Demin kadın erkek ilişkileriyle ilgili söyleyecektim. Yani bilmem hakaret gibi mi olacak ama kılıbıklaştı biraz hatta. Yani ben şimdi şeyi de bildiğim için.
Eskiden kazak giydim, şimdi hırka giyeyim. Bak şimdi fobi mi hobi? Fobi korkudur.
Hobi olarak yaparım.
Hangisi korkaklık hangisi şeydi? Ben şimdi mesela asansöre binemiyorum.
O fobi.
Kapalı yere fobi ha. Yani onu hobi olarak yapacağım artık.
Şimdi dinleyen seyirciler diyorlar ki İbrahim Tatlıses hepinizi iyi işletiyor.
İnsanlar beni unutmasın.
Fobi, hobi size de söyletiyor bunları. <laughs>
İşte buna ölüyorum abi. Benim 3 senem kaldı. Onu söylemiştim. 5 sene demiştim. 2 senesi gitti. 3 sene sonra bırakıyorum. Allah'ın selameti.
Neyi bırakıyorsunuz? Neyi bırakacağınız sahne mi, ticaret mi, kaset doldurma mı, neyi bırakıyorsunuz?
Her şeyi bırakıyorum kardeşim.
Her şey.
Her şeyi bırakıyorum. Kafamı dinleyeceğim. Yeter, kazan oldu ya. Bence insanlar konuşa konuşa bir takım şeyleri çözmesi lazım ki benim İbom daha 8 yaşında büyük bir insan gibi böyle oturdu karşımda, gözümden damlalar böyle damlayarak evet baba dinliyorum seni diyebiliyorsa demek ki bazı şeyler çok ileride. Ben 14 yaşında şu anda İbo'nun bildiği hiçbir şeyi bilmiyordum. Medya o kadar geniş ki ve teknoloji o kadar ileride ki çocukların, yemin ediyorum 70 yaşındaki bir insanın hücresinde, beynindeki hücrede yetiştiği o güne kadar öğrendiği şeylerin hepsi o 8 yaşındaki çocuğun beyninde var. Ve daha iyisi var. Daha akıllıcası var. Çünkü onlar yarının büyükleri, bizim teminatlarımız onlardır, çocuklarımızdır. Ve sizlersiniz, gençlersiniz. Yani ben artık belirli bir saatten sonra hiçbir şey önemli değil benim için. Benim için insanların yaşaması önemli. Sinirim bozuldu.
Özür dilerim. İnsanların yaşaması çok önemli biliyor musunuz? Hayat çok kısa. Hiçbir şey yani bir şeye değmiyor yani hiçbir şey ne paraya ne pula değmiyor ya. Ben burada çok keyif aldım sizlerden. Yemin ederim başından beri çözülmesi gereken buydu. Fakat çözemedim. Sizlerden aldığım feyiz yani. Çok şey de öğrettiniz yani şu anda bana.